Sevgili dinleyenler, herkese merhaba. doksan beş nokta birde Radyo Hisar'dasınız. Bugün burada bizimle birlikte stüdyomuzda Esin Muzbeg konuğumuz. Kendisiyle nüfus sayımları hakkında genişlemesine tarihsel bir süreci değinip hem de günümüze değinerek bu süreci yakından e, incelemeye çalışacağız. Esin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
E, bildiğiniz üzere nüfus sayımları sonuna doğru, sona doğru yaklaşıyoruz sayımlarda. Bunun münasebetiyle stüdyomuzda bu konuyu bir tekrardan gözden geçirelim dedik Esin'le. İsterseniz fazla söz uzatmadan hemen yayınımıza başlayalım. Ee, Esin, ilk sorumla başlamak isterim. Ee, Kosova'da devam etmekte olan sayım sürecini nasıl görüyorsunuz? Tarihsel süreç içinde sayımlar neden ve nasıl yapılmış?
Teşekkürler Furkan. Öncelikle tanıdık bir frekanstan doksan beş nokta birden sesimizi yeniden duyurmanın mutluluğunu yaşıyorum. Umarım sözümüz oldukça ve soluğumuz yettikçe bu frekanstan her daim Türkçe bir ses duyulacak. Sorunuza gelince şöyle, ben sayımlara tarihsel bir arka plan ve ile bir iletişimci gözüyle bakmak istiyorum. Çünkü temelde sayımlar devletin vatandaşıyla kurduğu bir iletişim biçimidir aslında. Bu tarihsel süreç içinde de hep böyle olmuş. Yani seçimler gibi, seçimler de bir yönüyle öyledir. Ama sayımlar çok daha kapsamlıdır ve bütün popülasyonla yapılan bir veri toplama yönüdür. Dolayısıyla teorik olarak seçimlerde vatandaşlar oy vermek suretiyle yöneticilerini seçmekte, onlara yetki ve icazet vermekteler. Sayımlar ise vatandaşların sosyal ve kültürel durumunu tespit etmeye yönelik bir süreci ifade ediyor. Bu bağlamda eğer doğru veriler elde edilir, doğru tespitler yapılır ise geleceğe ilişkin kalkınma ve kültür politikaları da doğru bir şekilde belirlenebilir. Bu anlamda e, sayımlar her toplum için oldukça e, önem arz ediyor. Buradaki esas konu e, neyi bilmek istediğiyle alakalı. Yani devlet vatandaşları hakkında hangi verileri ne amaçla derlemek ve toplamak istediğiyle alakalı bir durum. Bugün bu veriler hem istatistiki çalışmalarla toplanıyor. Dolayısıyla sayımlara belki daha az görev düşüyor. Ama gene de bütün popülasyonla yapıldığı için geleceği belirlemek açısından son derece önemli. Tarihsel sürece baktığımız zaman ise sayımların neredeyse ilk medeniyetlerin kurulduğu dönemlere kadar geri gittiğini görüyoruz. Ama esasen modern çağ, çağda bugün bildiğimiz tarzdaki sayımlar ortaya çıkıyor. Bunların da ilk örneklerini on yedinci yüzyılda görüyoruz. Bu da tam aydınlanma ve modernizm çağına denk geliyor. Onunla bağlantılı bir durum da aynı zamanda.
E, dolayısıyla e, bu modern çağdaki sayımlara, bugün e, uygulamakta olan sayımlara geçmeden önce belki hızlıca bir tarihte sayımlar ne zaman başlamış ve ne amaca hizmet etmiş e, diye bakmakta fayda var. Bu program için e, hazırlıklar e, ve araştırmalar yaparken rastladığım bir takım e, ilginç örnekler gördüm. Dolayısıyla onları paylaşmak isterim.
Tabii.
Örneğin milattan önce üç bin sekiz yüzlü yıllarda, yani günümüzden yaklaşık altı bin yıl önce e, yapılan sayımlarda e, bir insan sayısı sayılmış, iki hayvan sayısı sayılmış, üretilen yağ miktarı, bal, yün, sebze gibi. Yani bunlar hem ekonomik hayatı hem de insan gücünü ve hayvan gücünü e, ortaya koyuyor. Bunu neden yapıyorlar? Çünkü o, o devlet, o medeniyet e, kendi yönetimi altında nelerin olduğunu bilmek istiyor. Buna göre hem vergi politikalarını hem kendi askeri gücünü hem ekonomik gücünü e, tespit edebiliyor. Geleceğe ilişkin inşasını da bu şekilde yapabiliyor. Mısır'da piramitlerin inşa edildiği döneme denk gelen zamanlarda yapılan e, nüfus sayımlarında iş gücünü tespit etmeye e, yönelik sayımlar yapılmış. Çünkü e, Firavun için kaç kişinin çalışabileceğini bilmek istiyor yönetici ve o piramitlerin inşasında ne kadar iş gücü var. Dolayısıyla sayım e, ona odaklanmış. E, Çin'deki sayım verileri milattan önce üç bin yılına kadar geri gidiyor. E, Konfüçyüs'ün milattan önce beş yüz yılında e, yayınladığı bir eserde e, Çin'de nüfusun yanı sıra e, tarım verilerinin, ticaret verilerinin ve üretim sanayi verilerinin kayda alındığını görüyoruz. E, Roma İmparatorluğu'nda ise her beş ile yedi yılda bir e, sayımlar e, yapılıyor. E, bununla da bir yandan insan varlığını tespit ediyor, diğer yandan da insanların mal varlığını tespit ediyor. Böylece kurumsal bir şekilde Roma vatandaşlık bağını kurmuş oluyor ve vatandaşların hem görevleri hem de ayrıcalıkları bu şekilde e, tespit edilmiş oluyor. Çünkü e, zenginler ayrıcalıklı konumlarını koruyabilmek için zenginliklerini de korumak durumunda ve ona göre bir statü kazanıyor toplumun içinde. Devlet de bunun gerçekten neyi var neyi yok diye bilmek istiyor ve politikalarını e, buna göre şekillendiriyor.
O şekilde herhalde. Evet.
Yani geçmişten günümüze gelen süreç içerisinde sayımlar devletin kendi ihtiyacını ve geleceğini görüp planlayabilmek için belirli periyotlarda vatandaşıyla veya tebaasıyla kurduğu bir e, iletişim biçimi olarak ortaya çıkmaktadır.
Çok eskiye kadar dayanan bir tarihsel e, süreci varmış. E, peki bu bölgelerdeki sayımlara bir göz atacak olursak neler söyleyebilirsiniz? Bir ikinci soru da bununla birlikte modern çağda sayımlar nasıl olmuş ve bu bölgelerde nasıl uygulanmış?
E, Bugünkü e, veriler ışığında, yani bugünkü e, Sayım formatlarına baktığımız zaman bu tabii modernizmle birlikte başlıyor. Osmanlı İmparatorluğu'ndaki ilk standartlı sayımlar bin sekiz yüz seksen bir ile bin sekiz yüz doksan üç yılları arasında, yani yaklaşık on yıldan fazla süren bir süreçte gerçekleşmiş. Bunun öncesinde tahrir defterleri var. Onlar da belki sayımın bir örneği gibi sayılabilir. Çünkü yazma defterleri de bir takım istatistikleri içermiş. Bunlar da Osmanlı'nın kuruluşuna kadar geri gidiyor. Ama standartlı sayımlar bin sekiz yüzlerin sonunda başlıyor. Avrupa'da bu biraz daha geriye gidiyor. Ama sistematik sayımlar on sekizinci yüzyıldan itibaren gerçekleşiyor ki bu da Fransız milliyetçi devriminin ile ve ona hazırlayan koşullarla bağlantılı bir e, durum. Yani modern devletin bir uygulaması olarak e, ortaya çıkıyor. E, çünkü e, modern devlette şuna ihtiyaç vardı. Bir e, devlet oluşturmak için bir e, ulus yaratmak gerekiyordu. Ama bir ulus içinde bir dil gerekiyordu. Böylece standart dillerin oluşum e, süreci başladı ve e, devletlerin daha fazla e, bilgiye ve istatistiğe derlenmiş, toparlanmış bir e, kimliği oluşturmaya ihtiyaçları vardı. Dolayısıyla bu sayımlarda aslında e, milli kimlikler de e, daha fazla e, ön plana çıkmış oldu. Yani etnik e, kimliği belirleme ve etnik kimliği tanımlama e, süreçleri modern e, çağlarla birlikte başlıyor. E, bu topraklara gelirsek, yani Kosova'nın da içinde olduğu coğrafyaya baktığımız zaman e, etnik kimliklerin e, şekillenmeye başladığı ilk sayımlar bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren başlıyor. Burada iki örnek benim çok e, dikkatimi çekti. E, bin dokuz yüz yirmi bir yılında yapılan sayımlarda e, milletler olarak bir e, sayım yapılıyor. E, ve orada şu, yani Sırp Hırvat Krallığı'nın içerisinde şu milletler tespit ediliyor. Sırplar veya Hırvatlar, Çekler, Rusinler, e, Küçük Ruslar, Lehler, Ruslar, Macarlar, Arnavutlar, Türkler, Romenler, İtalyanlar, İngilizler ve Fransızlar. Yani o dönemde bu kadar kozmopolitik bir yapısı varmış Sırp Hırvat Sloven Krallığı'nın. Bu ulusları tespit etmeye yönelik bir e, soru sayımların içerisinde.
Hı hı.
Bir diğeri diğerleri kategorisinde değerlendiriyor. Yani daha küçük azınlık gruplar.
Hı hı.
Orada benim tahmin ettiğim belki e, Roman toplulukları, e, bugün işte bizim Torbeş Goralı dediğimiz veya e, şeyleri kapsayabilir. E, çünkü diğerleri arasında kimlerin olduğunu e, bu çalışmada göremiyoruz ama belki Çerkezler olabilir vesaire.
Hı hı.
Bir de bilinmeyenler var. Yani bu üç kategoride sayımlar yapılıyor. E, Karadağlı ve Makedonyalı'nın hiç kaydı yok.
Hı hı.
Çünkü böyle bir kavram bin dokuz yüz yirmi bir yılında yok.
Yok. Hı hı.
Yani bu şunu da gösteriyor. Aslında sayımlar O günkü durumu tespit ediyor ama aynı zamanda bir ideolojiyi de gösteriyor. Şimdi bunu bin dokuz yüz otuz bir yılındaki sayımda kıyasladığımız zaman e, çok daha net bir şekilde ortaya göreceğiz. Çünkü bin dokuz yüz otuz bir yılında, yani gene aynı devlette e, iki kategori oluşuyor. Bir Yugoslav halkları, yani bu sefer e, ulusları o yukarıda saydığımız Sırp, Hırvat, Sloven vesaire falan hepsini ayrı kategori değil, önce Yugoslav halkları olarak tanımlamış, bir çatıya birleştirmiş.
Hı hı. Tek bir çatıya birleştirmiş.
Orada da Sırp, Hırvat, Sloven, Makedon, Karadağlı, bu sefer onlar da devreye giriyor.
Onlar da eklenmiş.
Ve e, kendini tanımlamayan Müslümanlar yer alıyor. Bu çok önemli bir tanım.
Hı hı.
Kendini tanımlamayan Müslümanlar, bugün bunun karşılığı nedir diye baktığımız zaman muhtemelen Boşnakları kastediyor. Gene Torbeş, Goralıları. Yani e, dilleri e, Slavca kökenli olan ama e, dinleri Müslüman olan kişileri gene Yugoslavya halklarının içinde saymış oluyor. Bir de Yugoslav olmayan halklar var. Bu Yugoslav olmayan halkların içinde de kategoriler var. Bunlar örneğin işte Türkler oluyor, Macarlar oluyor, Arnavutlar oluyor. Ee, ve e, önemli bir not düşüyor orada. Herkes özgürce e, ne hissettiğini beyan etmesi lazım ve devletin bunu garanti etmesi lazım. Bu şimdi çok, bu iki sayımı baktığımız zaman çok ideolojik bir belirlemenin olduğunu görüyoruz.
Evet.
Çünkü bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında bir değişiklik oluyor. Ee, Sırp Hırvat Sloven Krallığı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında yeni anayasasını kabul edip ismini Yugoslavya Krallığı olarak değiştiriyor.
Olarak değiştiriyor.
Ve iki yıl sonra yapılan sayımlarda bir e, yapay kimlik olarak Yugoslavlığı e, diğer ulus kimliklerinin önüne çıkarıyor. Dolayısıyla bu sayımlarda böyle ideolojik bir belirlenimin olduğunu mutlaka görüyoruz. Her sayımda olduğu gibi.
Her sayımda olduğu gibi aynen altını çizmekte fayda var. Bir de şimdi tarihsel sürece az sizin de katkılarınızla incelemiş olduk. Yavaş yavaş günümüze doğru yaklaşıyoruz. İsterseniz bir son e, bizde de yapılan nüfus sayımları devam etmekte. İsterseniz bir Kosova'da e, Türkler açısından kimlik ve aidiyet bağlamında sayımların öneminin bir e, açıklamasını yapabilir misiniz?
Evet, burada da kısmen şeye değineceğim. Ee, kimlik ve aidiyeti düşünürken işte bu e, süreçte nasıl e, tanımlanmış diye bakmakta fayda var. Çünkü milli kimliklerin ifade edil-, edilmeye başlandığı her sayımda e, Türkler e, ayrı bir kategori olarak sayılmış. Bu bence çok e, önemli bir şey ve önemli bir tespit.
Hı hı.
E, yani Türklerin hakim olmadığı dönemlerde, Türklerin azınlık olduğu dönemlerde e, Krallık döneminde, baskıcı dönemde ne zaman olursa olsun sayım ne zaman yapıldıysa Türkler ayrı bir kategori olarak sayılmış. Bu bin dokuz yüz yirmi bir Sırp Hırvat Sloven Krallığı sayımlarında da var. bin dokuz yüz otuz bir Yugoslavya Krallığı sayımlarında da var. bin dokuz yüz kırk sekiz, bin dokuz yüz elli üç, altmış bir, yetmiş bir, seksen bir ve doksan bir Yugoslavya dönemindeki sayımlarda da var. iki bin on birde düzenlenen Kosova sayımlarında da var ve bugün hala gerçekleşmekte olan iki bin yirmi dört sayımlarında da Türkler ayrı bir kategori olarak sayılıyor.
Evet. Sayımlarına da
Dolayısıyla bu varlığın tespiti açısından önemli. Her sayım tabii dediğimiz gibi belli bir ideolojik konjonktür koşulları altında gerçekleşmiş ve bugün de o şekilde devam ediyor. Yani kimlik, dil, aidiyet e, duyguları farklı algılara maruz kalabiliyor. Ben başka bir e, çalışmada e, şuna rastlamıştım. Bir e, Tan gazetesinde bir söylem analizi yapmıştım. bin dokuz yüz yetmiş bir ve bin dokuz yüz seksen bir e, sayımları döneminde çıkan haberlerle ilgili Türk algısı nasıl oluşmuş? Orada şunu görüyoruz. Yani sayımların örtülü bir seçim propagandası çerçevesinde yürütüldüğünü görüyoruz. Yani haberlere yansıyanlar bunlar.
Hı hı.
E, o dönemki gazeteciler e, bunu tespit etmiş. Yani e, evden eve gidilerek e, insanların nasıl sayılması gerektiğini söyleyen ve bir manipülasyonu içeren bir süreç yaşanmış. E, bu, bugün böyle bir e, ortamın olmaması son derece e, önemli ve e, kimliğin tespiti açısından e, daha özgür bir iradenin olduğunu söyleyebiliriz.
Hı hı.
E, bence günümüzde insanların özgür iradeleri ile ne hissettiklerini beyan edebileceği bir ortamın yaratılması lazım. Yani bu bir şekilde devletin e, görevi olmalıdır ve devletin görevidir. Yani bu ortamı sağlamak. Ama e, mevcut, e, dolayısıyla mevcut durumun hissiyatı ortaya çıkacaktır. Burada bence sivil topluma da önemli bir görev e, düşüyor. E, Kosova'da gözlemlediğim kadar sivil toplum e, kuruluşları bu sayım e, sürecine mümkün olduğunca destek vermeye çalıştı. Ama e, daha kurumsal bir e, yapıya da ihtiyacımız var. Eğer insanlar farklı politik ve ideolojik saiklerle kendi kimliklerini e, ifade ederlerse e, bu bir realiteyi temsil etmeyecek. Dolayısıyla toplumsal uzlaşı açısından bir sıkıntı e, yaratacak.
Yaratacaktır.
E, bu ortamın mümkün olduğunca e, özgür ve e, serbest olması gerekiyor ki e, insanlar e, kimliklerini daha rahat bir şekilde ifade etsinler.
Ee, peki Esin, e, son soru olarak e, bizdeki nüfus sayımlarına da e, değinelim biraz daha. Bugünlerde e, gerçekleşmekte olan sayımlar hakkında neler söyleyebilirsiniz daha geniş bir perspektiften? Hatta şöyle sorayım, sayımlara Türkiye'nin de ilgisi e, ve desteğini gördük şu süreçte. Bunu nasıl e, değerlendiriyorsunuz?
Benim medyadan takip ettiğim kadarıyla Sayımlar gayet sorunsuz bir şekilde devam etti. Etmeye de devam ediyor. Ee, Sırp bölgesinde malum sebeplerden dolayı bir e, boykot kararı var. Ee, onun haricinde e, süreç e, planlandığı gibi işliyor. O açıdan e, bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum e, ve olumlu bir e, veri derlemesinin ortaya çıkacağını umuyorum. E, benim yaptığım çalışmada bu yetmiş bir ve seksen bir yıllarına ilişkindi. Öyle bir ortamın olmadığını görüyoruz. Daha önceki sayımlarda veya doksanlı yıllardaki sayımlar, doksan birdeki sayımlarda da benzeri bir baskının söz konusu olduğunu aktaran çalışmalar var.
Hı hı.
Böyle bir politik baskı atmosferinin olmaması önemli. Bazı bölgelerde ya psikolojik bir şey var, algı var falan deniliyor ama bir propaganda çalışmasının olmadığını söyleyebiliriz. O açıdan bence önemli. Etnisite üzerine şekillenen bir kimlik devam ediyor. Yani bunun önceliği devam ediyor. Hala kültürel kimliğin üzerinedir bu etnisite kimlik. Bu hani algıyla alakalı bir durum. Sanırım sayımlara da bu yansıyacaktır. Anketteki soruların bir kısmını böyle değerlendirdiğim, çevremde gördüğüm tepkiler bağlamında söylüyorum. Anketteki soruların bir kısmını saçma ve gereksiz bulanlar var. Ama bence öyle değil. Önemli bir önemli sorular vardı orada. Biz de sayımımızı gerçekleştirdik bu arada. Çünkü geleceğe ilişkin politikalar üretmek için bir veri derlemeyi öngörüyor. Yani mesela evlerin yapısı, yılı, kaç metrekarede kaç kişinin yaşadığının tespiti, geleceğe ilişkin inşaat politikaları veya ihtiyaçları tespit açısından önemli.
Evet.
Bu kültürel politikalar için de geçerli. Yani dilleri, kim ne kadar dil biliyor, Türkçe kaçıncı dil
Durumunda.
durumu olarak ortaya çıkacak. Kendini Türk olarak e, ifade eden kişilerin sayısı, e, Boşnak olarak ifade eden kişilerin sayısı, Arnavut olarak ifade eden kişilerin sayısı ne kadar olacak? Önümüzdeki yıllarda bir Kosovalılık bilinci oluşacak mı, oluşmayacak mı? Yani bir bölgesel kimlikle birileri kendini ifade etmeye başlayacak mı?
Evet.
E, bunların ön verilerini görmek açısından önemli olacaktır diye düşünüyorum. E, gözlemlerime göre yani milli kimlik hala aidiyetin önüne e, çıkmıştır. E, milli kimliği dil şekillendirmiştir ama politik saikler bunu hala baskılamaktadır. Yani sadece o dili konuşan kişi e, İllaki Boşnaksa Boşnak olmak zorunda değil. Hani bu geçişkenlik bir kimlik var.
Hı hı.
Çünkü aidiyet e, milli kimlikten daha geniş bir e, yelpazeye sahip olmuştur. E, bunlar tabii e, yorumsamaya açık, yorumsal bir takım e, değerlendirmeci yaklaşımlar e, olabilir ama gözlemlerim bu yöndeydi e, bugünkü sayımlarla alakalı. E, Türkiye'nin ilgisi e, konusunda ise e, şunu söyleyebilirim. Yani e, son derece doğal bir e, durum olarak e, görüyorum. Çünkü e, Türkiye kendi soydaşı ve akraba topluluklarıyla her zaman e, yakın bir temasını e, sürdürüyor, sürdürmüştür. E, Buradan çekildiği dönem aslında çok uzak bir dönem değil ve Osmanlı İmparatorluğu çekildikten sonra kurulan Türkiye Cumhuriyeti ile buradaki e, devletin de ama özellikle halkların teması son derece yakın oluyor. E, Burada baskıcı bir dönem olduğu zaman mesela İkinci Dünya Savaşı'nın hemen sonrasındaki Ranković dönemini e, hatırlatanlar veya söyleyenler var. O dönemde yaşanan büyük göçler hep Türkiye'ye oluyor ve bu göçlerde Türklerde, Arnavutlarda, Boşnaklarda, diğer e, Müslüman olan topluluklar Türkiye'ye doğru sığınıyor. E, dolayısıyla bu ilişki bir akraba topluluğu bağlamında da devam ediyor.
İlişkisine dönüşümü.
Bir soydaş e, bağlamında da devam ediyor. Dolayısıyla Türkiye ile ikili bir e, ilişki var ve Türkiye'nin burayla ilgilenmesini gerektiren iki konu var. Bir tanesi bu e, kendi soydaşı ve akraba topluluklarıyla olan e, ilgisi ve bağı. Bu doksanlı yıllardan itibaren daha geniş bir e, perspektife e, yayıldı. Çünkü sınırlar da ortadan kalktı. İkincisi de Kosova vatandaşlarının bir kısmı e, Türkiye'den e, pek çok talepte bulunuyor. E, dolayısıyla Türkiye bu taleplere maruz kalıyor ve bunlara çözüm üretmeye çalışıyor. Bu eğitimle ilgili olabilir, sağlıkla ilgili olabilir, kültür politikalarıyla ilgili olabilir, tarihi mirası korumayla ilgili olabilir. E, dolayısıyla Türkiye'nin ilgisi e, hem Kosova devletine yardımcı olmak anlamında e, sayımlar konusunda oldu, hem de soydaş ve akraba topluluklarıyla bu bağı ve iletişimi yürütme anlamında bir ilişkisi oldu. Yani ilk başta dediğimiz gibi e, sayımlar e, bir iletişim biçimidir devletle vatandaş arasında. Bu daha geniş bağlamda e, küresel bir iletişim biçimi olarak da değerlendirilebilir, görülebilir.
Karşımıza çıkıyor aynen. Ee, evet sevgili dinleyenler, bugün stüdyomuzda Esin Muzbeg ile e, beraberdik. Nüfus sayımlarını geçmişten tarihsel süreci de içine alarak günümüze kadar değerlendirmeye çalıştık. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.